Kurban etinin ne kadarını dağıtmamız gerekiyor? Üçte birini evimize, çocuklarımıza yedirmemiz gerekiyor. Diğer bir üçte birini ise yoksullara, kurban kesemeyen kardeşlerimize dağıtmamız gerekiyor. Diğer bir üçte birini ise eş, dosta, akrabalara, yakınlara dağıtmamız gerekiyor. Kurban etinin ne eti ne de kanı Allah'a ulaşmıyor. Allah'a ulaşan odur ki sizin takvanızdır, sizin niyetinizdir. Siz et için kesmediniz, siz insanlar desin diye kesmediniz, siz Allah benden razı olsun diye kestiniz ve bundan dolayı daha siz kurbanınızı keserken kanı yere inmeden Allah Azze ve Celle günahlarınızı affediyor bu niyette kurbanı kestiğiniz için. Fakat maalesef öyle insanlar vardır ki kurbanın üçte birini değil hepsini saklıyor. Bir iki tane derin dondurucusu var böyle insanların ve kurbanı ne fakire, ne fukaraya, ne öğrencilere, ne yetimlere, ne yoksullara dağıtmadan hepsini kendisi yiyor. Bu doğru değildir değerli kardeşlerim. Kurbanımızı paylaşalım, yakınlarımızla, akrabalarımızla, fakir fukara ile yakınlaşalım ki Allah'a yaklaşalım diye.